Herkese merhaba. Yaz geldi Bodrum'a. Bizim Neden Bodrum çekimlerimiz yine her zamanki gibi devam ediyor. Ve bugün Bodrum'da doğmuş, Bodrum'un yerel markası olmuş Sempati Mobilya'nın sahibi, yönetim kurulu üyesi Sayın Erdem Kısaoğlu'yla onun bu şahane mağazasındayız. Merhabalar Erdem Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, tamam, Bey Nilay bitti mi? Siniz minizi bitirdik. Nilay Erdem olduk mu?
Olduk.
Olduk.
Banko, süper.
<laughs> Tamam, ilk, ilk kameraya bir saniye hanım bey dedik, bitti. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim valla, nasıl gidiyor?
Şükür, her şey yolunda. Her zamanki gibi enerjin muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Bir Nilay kolay oluşmuyor.
<laughs> Yok, evet.
Yani muhteşem gidiyorsun iki bin yirmi beş yılıyla birlikte. Sana ve arkadaşımız Orhan Bey'e sonsuz teşekkürler.
Çok teşekkürler Orhan. <laughs> Evet, Bodrum, Bodrum nereden başladı? Neden Bodrum diye en son soracağım ama önce böyle bir seni tanıyalım. Sen neden Bodrum'dasın diyelim. Sonra bu sempatiyi bir kuralım. Şöyle bir eskilere bir gidelim.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Denizli doğumluyum. Üç erkek kardeşin en küçüğü olaraktan ismim Erdem Kısaoğlu. İlk ortaokul, lise hayatı Denizli, üniversitede aynı şekilde. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında borsaya başladım. Denizli Sümer Yatırım Borsa bölümünde başladım. Aynı zamanda da üniversiteyi orada devam ettirdim. Fon yöneticiliği yaptım. Daha sonrasında askerlik derken tekrar borsaya dönerim diye ümit ederken bir anda Bodrum'a tatile geldim. İki günlüğüne geldim. İki hafta geçti, iki yıl geçti. Şu an yirmi beşinci yıla gelmiş durumdayım. Bilmiyorum bundan sonrası
Gerçekten Cevat Şakir <laughs> Bodrum'a geldiğinde.
gibi.
<laughs>
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Çok da mutluyum. Çok güzel şeyler kazandım Bodrum'da.
Bu Neden Bodrum çekimlerini yaptım. Ee, böyle değerli iş insanlarımız, biz gün içinde birbirimizi görüyoruz ama hemen hemen hepimizin hikayesi belli. Bir kere bir gelmişiz, bir şey görmüşüz ve gidememişiz. Gitmişiz gelmişiz, okumuşuz gelmişiz gibi bir şekilde gelmişiz yani Bodrum'a.
Gelen dönemiyor.
Evet.
İlk iki yıl zorlandım. Tanıdık yok, kimse yok. Sokağa çıktığımda selam verebileceğin kimse yok. E tabii kolay olmadı yirmi yıl.
Tabii.
Tabii ki sancılarla vesairelerle geçti. Ama şu an oraları es geçiyoruz.
Krizleri saymayalım, orada yaşananları hiç geçiyoruz.
Çünkü <laughs> o krizler
<laughs> Yıkılmadık, ayaktayız falan şeklinde.
kesinlikle benim şöyle bir tezim var. Kriz en son Bodrum'a girer, ilk Bodrum'dan çıkar.
Tam çıkar.
Çok güzel bir coğrafyadayız. Bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Ki bu kadar yani dönemsel çalışıyoruz biz burada baktığın zaman, yani hani kışın, benim ilk Bodrum'a geldiğim zamanlarda kışın gerçekten ben şey demiştim yani Cevat Şakir hani buranın kışını yaşamadı mı acaba? Yani nasıl yazdı <laughs> buraya bu şiirleri? Çünkü gerçekten insandan çok patili dostlarımızın olduğu dönemlerden bahsediyorsun yirmi yirmi beş yıllar dediğin zaman. Ama şimdi bile yine en yüksek sezonumuz yaz sezonu. Yani hala o çok dönüşmüş bir şey değil. Yani kışın yine bir hareket oluyor. Eskisi kadar boş değiliz. İş hayatı on iki aya göre yayıldı diye düşünüyorum, doğru.
Evet, doğru.
Ama ağır ticaretimiz sezona bağlı gibi.
Mayıs, Haziran, Temmuz bu aylara yayılan bir süreç var.
Temmuz'a bağlı.
Burayı en iyi şekilde değerlendirmek zorundayız. Hata yapma lüksümüz yok.
Yok.
Çünkü filler tepişiyor. Biz karınca olmamamız lazım.
Ee, <laughs>
Ona göre dersimizi iyi çalışıyoruz.
tabii rakipler de çoğaldı Covid'le birlikte.
Çok. İnanılmaz. Yani dev, büyük kurumsal firmalar Bodrum'a giriyor. Hala da bulunduğumuz mekanlarda gözüm, gözleri var maalesef.
Evet.
Biz burada en dirayetli, güçlü şekilde ayakta kalıp birlikte hareket etmek zorundayız.
İşte zaten hikaye de buradan çıktı. Biraz seninle konuşmuştuk Erdem. Hani Bodrum'a çok şanslı bir mozaikteyiz. Her zaman söylüyorum. Her röportajda da söyleyeceğim. Çünkü biz burada her an her şeye ulaşma lüksüne sahibiz. Ama bir de şu var ki bizler gibi Bodrum'da, yani daha Bodrum, Bodrum hep Bodrum'du. Bu arada Bodrum değişti, kabuk değişti ama Covid'den önce, yani daha o kabuk değiştirmeden önceki Bodrum'da bile var olan bir iş insanları var.
Evet.
Çünkü Covid'den sonra sanki daha çok markaların bir akışı oldu diyeyim Bodrum'a. Müteahhitlerde de keza aynı şekilde kendi sektörümde de bunu görüyorum. E, buradaki tabelalara baktığım zaman da görüyorum. E, dolayısıyla biz de istiyoruz ki bu programın çıkma amacı da o. Hani Bodrum'da Bodrum insanı, Bodrum iş insanı, işte marinada yürürken göreceğin Erdem, işte oradan başka bir arkadaşımız. Hani birlikte zaten biz ticaret hayatımızı böyle çeviriyoruz birlikte ama ben bunu artık e, dışarıya da duyulsun diye çıktım zaten bu yola.
Evet.
Hani gerçek Bodrum'u Bodrum'da iş yapıp on iki ay Bodrum'un tüm riskleriyle sırtında taşıyan insanları öyle dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz tanısın istedim. Bayağı meşakkatli bir süreç burası.
Kesinlikle katılıyorum. Seni de inanılmaz tebrik ediyorum. Bu Neden Bodrum olayın iki bin yirmi beş yılında çok ses getirdi. Bir bakıyorum ekranda Erdem abi, bir bakıyorum Erman abi, Mustafa Gözüm abimiz, Sevil Hanım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar.
Yani bunlar hakikaten çok değerli kişiler.
Evet.
Beni de layık gördüğün için, misafir ettiğin için sonsuz teşekkürler.
Estağfurullah. Bizler ama yani hepimiz S T K'larda, iş hayatımızda hep böyle elinin altına, yani ne derler, elini taşın altına koyan, hatta böyle koluyla falan giren insanları birazcık da mütevazi durduğumuzu düşünerek esasında bunu yaptım.
Koy.
Yani hepiniz çok mütevazisiniz. Hiç kim, hiçbiriniz göstermiyorsunuz aslında neler olduğunu. Ağzınızdan bugün böyle bir iki bir şey duyabilirsem gerçek emeğin nasıl olduğuna dair çok mutlu olacağım.
Valla dev bir kadromuz var. Herkesin inanılmaz bir ödün vermişliği var. Kolay olmuyor yirmi beş yıl. Bodrum'da piyasada kendini kabul ettirmen çok çok zor. İlk iki yılımız, üç yılımız sevdiğimiz büyük abimiz Toros Döver, Demir Döven abimiz şöyle bir cümle demişti.
Evet.
İki yıl burada sancılı geçer dedi. İki yılına dedi eksi yazabilecek gücün varsa dedi ondan sonra devam eder gidersin. Hakikaten öyle. İlk iki yıldan sonra Bodrum halkı bizi sevdi.
sevdiğini düşünüyoruz. Biz Bodrum'u çok sevdik.
Sevdik canım.
E şu an Bodrum'da çıktığımda bir marinada olsun, Yalıkavak'ta olsun başımı devamlı selam vermekten inanılmaz keyif alıyorum.
Halkı selamlayarak.
Kesinlikle bu çok önemli. Ee, bunun üzerine daha da katıyoruz. Milas, Türkiye, İstanbul'a gittiğimizde bile caddede, Bağdat Caddesi'nde tanıdık simalarla karşılaşıyoruz.
E, arka bahçesiyiz tabii.
Bu çok inanılmaz bir başarı olduğunu düşünüyorum. E, buna da ekibim sonsuz bir başarı hikayesi var.
Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi mesela ben emlakçıyım biliyorsun. Çok da böyle meslektaşız.
Meslektaşız, bizde de var.
Aynen. Aynı zamanda hani bir ev olduğunda yani Nilay Hanım şimdi tanıdık biri var mı? Tabii Sempati Erdem var.
Çok teşekkürler.
Ondan sonra hatta burada Bodrum mutfağını da kulaklarını çınlatacağım. Çünkü evet Bodrum mesela bir evi ziyarete gidiyorsunuz.
Mustafa abi selamlar.
Bodrum mutfaktan mutfağımız diyor. Bu bir değer. E, mobilyalarda da keza aynı şekilde sempatiden aldık. Yani bunlar böyle Bodrum'un iki yerli markası diyebilirim. Daha varsa ve şu an unuttuysam çok özür dilerim. Bunları duyduğunuz zaman hı, mobilya satışlarda sempatiden aldık. Sempati hala burada de, diyebilmek, dedirtebilmek çok önemli bir şey Bodrum'da. Çünkü kaygan bir zemindeyiz yani.
Tabii.
Çok niceleri geldi, niceleri de gitti gibi bir hikaye de var.
Hata yapma lüksün yok.
Yok.
Geri kaldığın zaman yaya kalırsın. Biz her zaman Sempati Mobilya olaraktan dürüstlüğümüzden ödün vermemeye çalıştık. Hatalarımız illaki olmuştur. Programdan hemen sonra müşterilerimiz bizi arasınlar. Direkt telefonumu da verebilirim. Hatalarımızı nötrleme şansımız var. Ama dürüstlüğümüzden ve sempatikliğimizden biz hiçbir zaman eksi bir duruma düşmedik. Daha da iyi olacağımızı düşünüyoruz. Ve daha nice yıllar Bodrum'da, Türkiye'de ve dünyada da olmaya karar verdik. Bu yolda devam edeceğiz.
Şahane bir şey. Peki şimdi sempatiye daha gelmeden sizi Bodrum'a geldiniz, yerleştiniz. Mobilya sektörüne borsadan atan neydi?
Benim dede mesleğidir. Biz ilk başladığımızda portakal kasası çakaraktan başladığımız bir hikayedir bizim bu. Dedem, her iki dedem, annemin ve babamın babaları marangozdur. Oradan gelen bir hikaye. O şekilde biz ahşabın kokusuna bir aşık olma durumumuz söz konusu. Dokunmadan yapamayız. İlk gördüğümüz ürünün kumaşına ve ahşabın dokusuna dokunuruz.
Ne kısa.
Çok seviyoruz. Oradan gelen bir hikaye. dört yıllık, sekiz yıllık bir borsa deneyimi. Uzaktan da olsa hala daha devam ediyorum ama ana iş kolumuz her zaman mobilya. Buna ek olaraktan gayrimenkul işini soktuk. Barter işini soktuk. Bu konu ayrı bir madde olaraktan işlenebilecek bir konudur.
Hmm.
Piyasanın daraldığı dönemde ben mobilya veriyorum, karşılığında ev alıyorum. Mobilya veriyorum, örnek giysi alıyorum gibi bir barter kalemi iş kolumuz mevcut.
Ha. Şu an zaten hepimiz öyle olduk bir yerde.
Öyle.
Çünkü gelen teklifler de öyle oluyor gerçekten.
Likitin tıkandığı yerde bu tür barter sistemi devreye giriyor.
Size bir dönemdeyiz.
Bununla ilgili ben Bodrum'a bir nebze olsun faydamız olacaksa bunu işlemek istiyorum. Bu amaçla da BESİAD gibi Bodrum'un en değerli, en olduğu derneğe yeni katılmış bulunmaktayım.
Evet, iş insanlarının olduğu.
Daha da orada kazanımlar elde etmek amacımız. Toplumsallaşma yerelden başlar mantığıyla bir yereli şöyle bir kurcalayalım.
Buraya bir oturtalım mı?
Çünkü aynen kriz daha da derinleşeceğini düşünüyorum. Moral bozmak gibi olmasın. Ama burada biz birbirimize kenetlenirsek Bodrum halkı, esnafı, iş insanları olarak çok daha güzel yerlere geliriz diye düşünüyorum.
Sonuçta bir dediğin gibi bir piyasanın içindeyiz. İyisi kötüsü yok piyasanın.
Piyasa bu, mühim olan o piyasaya göre şekil alıp, gardını alıp ona göre davranabilmek. Bizde de gelen tekliflerin hemen hemen hepsinde takas, barter muhakkak bir şey var.
E tabi bankadan şu an kredi kullanmak intihar gibi bir şey. E bu durumda ne yapacaksın? Hemen yanındaki partnerin olan firmalarla iş yapman gerekiyor. Nakit edecek olduğun şeyleri minimalize etmek lazım. Eski hatırı sayılır otuz bin kayıtlı müşterimiz var. Biz satışlarımızın düştüğünde ilk yaptığımız şey telefonumuzda o müşterilerimizi davet etmektir.
Çok ciddi bir rakam.
Onlar buraya geldiklerinde ilave ürün almaları vesaire bize moral, motivasyonu sağlıyor.
Peki Bodrum'da böyle çalışmanın dışında hayat nasıl geçiyor? Ne yapıyorsun böyle? Seni böyle Bodrum'a aşık eden ve hala sürdürülebilir yaptığın şeyler var mı?
Var. Asıl soruyu sormayı unuttum bence. Neden Bodrum? Neden Bodrum?
Kocaman bir balon, neden Bodrum?
Bunu düşündüm. Tabii ki denizi, havası, dostlukları vesairesi var. Ama Bodrum dendiği zaman bende bir yaşam stili, yaşam tarzı olduğunu düşünüyorum. Sabah kalktığında kuşların cıvıltısı, o bitezin rahatlığı, havası çok farklı bir şey. Tabii ki problemleri var mı Bodrum'un? Trafiktir, sudur, elektriktir var. Ama artı sağlıklarına baktığın zaman Bodrum'un çok ama çok büyük artıları olduğunu düşünüyorum. Bunun da kıymetini bilmek lazım. Bodrum'da yaşıyorsan o kültüre uyman lazım. Hata yapma lüksün yok. Bir hata yaptığın zaman Bodrum seni silebilir. Artı bir şey yaptığın zaman Bodrum seni elinden kaldırıyor, zirveye çıkarıyor. Biz de bunun kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ona göre de hareket ediyoruz. Futbol aşığım. Koyu bir Beşiktaşlıyım.
Aa. <laughs> Şu muydu?
Koyu bir Beşiktaşlıyım maalesef.
Siz şöyle miydiniz? Şu, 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 şu size.
Evet, evet. <laughs> Borsa delisiyim. Yani alsattır. Bunlar benim hobilerimin arasında. Müzik, toplumsallaşmak, eş dostla konuşmak. Bunlar Bodrum'da olan bolca şeyler.
Şey var, çocuk var, Allah bağışlasın.
İki tane evladım var. Erkek evladım var. Ee, ikisi de inanılmaz keyifli. Birisinin adı Eren, diğeri de Ege.
Ege.
E'lerden gittik hep, Erdem.
<laughs> Bodrum'da yani bizler yaz kış buradayız, o sıkıntı değil ama genelde nüfusumuz yazları artıyor. Ve e, eminim şunu yaşıyorsundur, hani gelmiş bir yaz senden atıyorum bir masa almış, işte bir bahçe mobilyası almış diyelim. Seneye evine geldiğinde bir ihtiyacı belirlendiğinde, aa diyor en son diyor Erdem'den alışveriş yapmıştım, dur bir daha gideyim dediğinde bence tüketici de aynı şeyi görmek istemiyor diye yorumlasam doğru mu?
Doğru. Kesinlikle doğru. Biz şuna çok dikkat ediyoruz. Bir ürün, bir koltuk takımı on müşteriye satıldı mı o bizden artık satımı durur. Çünkü biz kişiye özel ürün yapmaya hedefledik. Güzel de gidiyor. Mesela bizim bir zincir takımımız vardı. Bizim sempati sempati yapan ürünlerden birisidir. Hala daha çok satacağını inanıyoruz. Ama artık doyum noktasına geldi. Onu üretimden kaldırdık. Ee, devamlı yeniliyoruz. Yeninin üzerine daha yeni neler katabiliriz?
Araştırma halindeyiz. Dünyada mobilya fuarı ile ilgili Amerika hariç gitmediğimiz fuar yoktur. Singapur'undan Tayland'ına, Çin'ine, Almanya'sı, Fransa'sı hepsine gitmiş bir firmayız biz. Bu fuarların çok büyük katkısı oldu. Hep trendi önceden takip etme durumu.
Dünya trendleri Bodrum'da diyebilir miyiz yani?
Tabii biraz iddialı olacak.
<laughs> Senden duyalım. <laughs>
Biraz iddialı olacak ama dünyada mobilyaya dair ürün ne varsa Sempati'de vardır.
Süper.
Daha da iyi olacak.
Süper. Birçok ünlünün de tercih sebebisiniz. Yani sağ olsunlar onlar Bodrum'da yaşamayı tercih ediyorlar ve Bodrum'daki evlerini de seninle birlikte dekore ediyorlar.
Doğru.
Görüyorum. Bu nasıl bir...
Valla dışarıdan heybetli güzel bir mağazamızın olduğu konuşuluyor. Karşıya geçip baktığım zaman da hakikaten mağazamızla, mağazamla gurur duyuyorum. Bunu tek Bodrum'da kalmıyoruz. Bu müşterilerimizin arasında Burak Özçivit, Fahriye Evcen çifti, Muharrem İnce, Tamer Tuna hocamız, Emre Altuğ ve daha nice ismini şu an sayamadığım ünlülerimiz sağ olsunlar bizleri tercih ediyorlar. yedi yirmi dört telefonum açıktır. O misafirlerimiz bir kere buraya gelir ve tekrarında hiç mağazamıza tekrar tekrar yorulmadan bana ürünün resmini atarlar veya şu tür ürün var mı derler. Biz hemen alternatifleri sunar, yönlendiririz.
Şimdi Erdem ee, böyle bir soru bir cevap, bir soru bir cevap, tık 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 tık.
Zor olmasın, kolay olsun ne olur.
Yok yok, çok kolay, hep senin çalıştığın yerler. Önce şuradan başlayacağım. Tasarım,
Aşk,
ahşap,
mis,
estetik,
güzellik,
ilham,
eşim,
hanımefendi, hedef,
gelecek,
başarı,
sempati,
müşteri,
olmazsa olmazımız,
ee, sempatik kardeşler, abi,
tek kelime, atam,
atam, şahane. Peki Bodrum.
muhteşem.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Erdem. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde.
İyi ki birlikteyiz. İyi ki aynı gemideyiz. Düşe kalka ama emin adımlarla her gün daha ileriye doğru bir şekilde gidiyoruz.
Yalnız değiliz, yalnız kalmayacağız.
Kalmayız, kalmayız. Bize bir şey <laughs> olmaz Bodrum'da. Çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın için, konuk olduğun için, desteklerin için, güzel niyetlerin için, en yoğun sezonda bize ayırdığın vakit için ve varlığın için çok teşekkürler. Bodrum'da sizler gibi güzel iş insanlarıyla birlikte bu gemi böyle yürüyor, gidiyor. Son kapanış olarak senden ne dinleriz? Ne duymak isteriz?
Nilay iyi ki varsın. Valla çok mutlu oldum. Çok keyif aldım bu sohbetten. Daha nicelerini yaparız inşallah. Neden Bodrum? Bodrum'da kalmamalı. Neden Muğla? Neden Türkiye? Neden dünya olabileceğini düşünüyorum.
<laughs>
Bu enerjini de e, tebrik ediyorum. Allah enerjini bol kılsın.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı sezonlar diliyorum.
Çok sağ olasın.
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Bodrum'da doğmuş, Bodrum'da büyümüş, tıpkı sahipleri gibi e, sempatik ve sempati mobilya ile birlikteydik. Lütfen siz de Sempati Mobilyaların hesaplarına abone olmayı, takip etmeyi ve bizleri de takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çokça sevgiler.